Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, zirvemizin değerli konuşmacıları ve saygıdeğer konuklar. Ülkemizin kalkınma yolculuğunda ihtiyaç duyduğu finans kaynağıyla iş dünyasının dinamizmini buluşturan ESİAD 4. Yatırım Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz. Teşekkür ederiz. Hepinizi Ege Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği adına saygıyla selamlıyoruz. Değerli konuklar, ESİAD, gönüllülük esasına dayalı bir iş dünyası örgütü. 33 yıldır Türkiye'nin sürdürülebilir ve istikrarlı büyümesine katkı sağlamak için fikir üretiyor, köprüler kuruyor ve yol açıyor. Bu anlayışın en somut çıktılarından biri de hiç kuşkusuz ESİAD Yatırım Zirveleri. Her yıl iş dünyasının öncü isimlerini, yatırımcıları ve karar vericileri aynı çatı altında buluşturan bu zirve, 4. yılında da ülkemizin yatırım gündemine yön verecek önemli görüş ve değerlendirmelere ev sahipliği yapıyor. Bugün finansmana erişimden sermaye piyasalarına, birleşme ve satın almalardan alternatif yatırım araçlarına kadar geniş bir perspektifte iş dünyasının önceliklerini konuşacağız. Aynı zamanda bu yılın özel teması olan savunma sanayi ve havacılık sektörünü yatırımlardan teknolojiye, tedarik zincirinden ihracata uzanan boyutlarıyla masaya yatıracağız. Öncelikle sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı birlikte seslendirmeye davet etmek isteriz.
Kıymetli konuklar, küresel ölçekte yaşanan ekonomik dönüşüm, dijitalleşme ve güvenlik ihtiyaçları iş dünyasına hem yeni fırsatlar hem de büyük sorumluluklar getiriyor bildiğiniz gibi. İşte bu nedenle ESİAD Yatırım Zirvesi sadece bugünü değerlendirmek için değil, geleceğe yön vermek için de güçlü bir platform olmayı sürdürüyor. Dileriz ki bugün burada yapılacak tartışmalar, kurulacak işbirlikleri ve paylaşılan vizyonlar hem bölgemiz hem de ülkemiz için yeni ufuklar açsın, güçlü atılımlara ilham versin. Sayın konuklar, zirvemizin bugün oldukça yoğun bir gündemi olacak. Açılış konuşmalarında iş dünyamızın önceliklerini ve ülkemizin yatırım vizyonunu dinleyecek. Gün boyunca farklı, farklı perspektiflerden değerli görüşlere tanıklık edeceğiz. Bu buluşmanın yeni işbirlikleri ve güçlü atılımlar için verimli bir zemin oluşturacağına gönülden inanıyoruz. Evet, şimdi sizleri bekletmeden hemen açılış konuşmalarımıza geçiyoruz. Öncelikle ESİAD Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sibel Zorlu'yu davet etmek istiyorum.
Evet. Sayın milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Büyükelçim, Cumhurbaşkanlığımıza bağlı kurumların sayın temsilcileri, ESİAD Yüksek İstişare Konseyi Başkanım ve üyeleri, zirvemizin ana konuşmacısı, zirvemizin vizyon konuşmacısı, odalarımızın ve sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, değerli konuşmacılarımız ve sponsorlarımız, kıymetli ESİAD üyeleri, değerli katılımcılar, basınımızın seçkin temsilcileri. ESİAD 4. Yatırım Zirvesi'ne hoş geldiniz. Hepinizi Ege Sanayicileri ve İş İnsanları adına saygıyla selamlıyorum. Yatırımın temel unsuru olan finansmana erişim konusunda farklı açılımlar sunmak amacıyla başlattığımız ESİAD Yatırım Zirvesi'nin dördüncüsünü gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Gönüllü bir iş dünyası sivil toplum kuruluşu olarak tüm faaliyetlerimizi ülkemizin gelişmişlik düzeyini ve rekabet gücünü arttırma hedefiyle gerçekleştiriyoruz. ESİAD Yatırım Zirvesi bu anlayışımızın ve 33 yıla dayanan birikim ve tecrübemizin bir ürünü.
Bugün içinde bulunduğumuz dünyada krizler, bölgesel çatışmalar ve fırsatlar yarattıkları küresel etkilerle ölçülüyor ve önem kazanıyor. Yerel ve bölgesel hedefler yerine tek bir ölçek var, o da küresel boyut. Çift kutuplu dünyadan tek kutuplu dünyaya geçişin ardından çok eksenli bir dünyaya evriliyoruz. Amerika, Avrupa, Avrasya eksenlerinde beklenmeyen fay değişimleri yaşanıyor. Kısa ve orta vadeli belirsizlikler içerisinde ülkeler ve iş dünyası gündemlerini, stratejilerini belirlemeye çalışıyor. Küresel ekonomik düzen Trump politikalarıyla yeniden şekillenirken Çin'in engellenemeyen yükselişi diğer bir faktör olarak öne çıkıyor. Amerika'nın neokorumacı yaklaşımı sadece ekonomi ve ticarete değil, savunma alanına da damgasını vuruyor. Avrupa'nın ABD, Çin ve Rusya karşısında ev ödevlerini nasıl yerine getireceği merakla izleniyor. Bu tabloda Türkiye, Avrupa, Asya ve Kuzey Afrika arasında bir istikrar unsuru. Bunda ekonomik gücü ve savunma kapasitesi belirleyici rol oynuyor. Değerli Hazirun, uluslararası rekabet gücümüzü arttırmak için yeni projeler geliştirmek ve yeni pazarlara açılmak zorundayız. Bu yolda finansmana erişim ve öngörülebilirlik başlıca sorunlarımız. ESİAD Yatırım Zirvesi'ni başlatmamızdaki temel motivasyon, iş dünyamızın uzun süredir dile getirdiği bu boşluğu doldurmaktı. Yatırım ile finansmanı aynı masada buluşturmak. 4 yılda gördük ki ESİAD Yatırım Zirvesi sadece finansman modellerini tartışan bir buluşma değil, aynı zamanda iş dünyasının vizyonunu genişleten bir öğrenme ve etkileşim platformu haline geldi. İkinci zirvemizden itibaren ekonomimize yön veren sektörlere özel bir alan açmaya başladık. Gayrimenkul ve inşaat yatırımlarının ardından geçtiğimiz yıl sadece İzmir ve bölgemiz için değil, Türkiye ekonomisinin büyümesinde dönüştürücü ve çarpan etkisiyle otomotiv ve elektrikli araç yatırımlarını ele aldık. Bu yılki zirvemizin ana temasını ise tüm dünyada giderek artan öneme sahip savunma ve havacılık sanayi olarak belirledik. Bu konu sadece bir güvenlik meselesi değil, ülkelerin siyasi ve ekonomik gücü bakımından stratejik bir sektör. Özünde yüksek teknolojiye, ileri mühendisliğe, yoğun Ar-Ge'ye dayanıyor. Malzeme biliminden yapay zekaya, yazılımdan siber güvenliğe kadar pek çok alanı içinde barındırıyor. Pek çok sektöre yayılma ve dokunma etkisine sahip. Kısaca ifade etmek gerekirse savunma ve havacılığı konuşmak, geleceğin teknolojilerini konuşmak anlamına geliyor.
Öte yandan küresel gelişmeler, sıcak savaşlar, bölgesel gerilimler ve yeni güvenlik tehditleri ülkeleri savunma yatırımlarını artırmaya zorluyor. 2024 yılında dünya savunma harcamaları 2,72 trilyon dolar ile rekor kırdı. Trump'ın baskısıyla NATO liderlerinin 2035 yılına kadar savunma harcamalarını artırma konusunda anlaşmaları uluslararası gündeme damgasını vurdu. Bu çerçevede Avrupa Birliği 150 milyar avroluk savunma planını resmen başlattı. Türkiye ise dünyanın en çok savunma harcaması yapan 17. ülkesi. Geçtiğimiz yıl savunma ve güvenlik harcamaları 25 milyar dolar seviyesinde gerçekleşti. 2028'e kadar 49 milyar dolara çıkması planlanıyor. Değerli Hazirun, zirvemizin ana teması İzmir ve bölgemiz açısından ayrı bir anlam taşıyor. Şehrimiz sanayi ve lojistik alanında güçlü merkezlerden biri. Organize sanayi bölgeleri, serbest bölgeler, üniversiteler, teknoparklar, havacılık ve uzay kümelenmesi, Ar-Ge kapasitesi, yetişmiş insan kaynağı ile savunma ve havacılık ekosisteminde güçlü bir potansiyele sahip. Bu konu yalnız büyük şirketlerin değil, aynı zamanda startupların, KOBİ'lerin ve yan sanayinin de değer zincirine katılabileceği bir alan açıyor. Öte yandan savunma yatırımlarının sürdürülebilirliği farklı coğrafyalardaki kümelenmelerden geçiyor. Dolayısıyla biz bu temayla hem küresel gelişmeleri iş dünyasının gündemine taşımak hem de bölgemizin bu alanda nasıl daha güçlü bir oyuncu olabileceğini göstermek istiyoruz. Zirvemizin ana omurgasını ise her yıl olduğu gibi birleşme ve satın almalar, sermaye piyasası işlemleri, halka arz ve alternatif finansman imkanları oluşturuyor. Birleşme ve satın almalar 2024'te hem Türkiye'de hem dünyada aynı eğilimi gösterdi. İşlem adedi azalırken işlem hacminde kayda değer bir artış oldu. Ülkemizde toplam işlem hacmi 10 milyar doları geçti. Halka arzlarda ise bir azalma meydana geldi. 2024 yılında halka arz hacmi %25 azaldı. Halka arz olan şirketlerin sayısı 34 oldu. Pek çok şirketin halka arz için sırada olması ise piyasalar için umut verici. Ülkemizdeki ekonomik duruma baktığımızda enflasyonist bir ortamda şirketlerin finansmana erişim ve yüksek maliyetlerle mücadelesi sürüyor. Türkiye'ye doğrudan yatırımları çekebilmek, ekonomi, sanayi, rekabet gücü ve gelişmişlik endekslerini istenilen seviyelere çıkarabilmek için güven ve öngörülebilirlik kaçınılmaz. Öte yandan küresel rekabet gücünü arttırmada yüksek teknolojiye ve katma değerli üretime dayanan bir sanayiye geçilmesi, firma ölçeklerinin büyütülmesi şart. Bu anlamda yatırım zirvesinin sanayicilerimize farklı açılımlar getireceğine, sektörler arası etkileşim yaratacağına, teknolojiyle birlikte sektörel geçişkenliğe zemin oluşturacağına inanıyoruz.
Saygıdeğer konuklar, ülkemizin geleceğini şekillendirecek yatırımlarda kamu ve özel sektör arasındaki işbirliği ve koordinasyonunun son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu çerçevede zirvemizin ana teması kapsamında bize destek veren Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ve Yatırım ve Finans Ofisi Başkanlığı'nın bugün burada yer alması çok değerli. SSB Başkan Yardımcımız Sayın Hüseyin Avşar son anda ortaya çıkan bir yurt dışı toplantısı nedeniyle aramızda olamıyor. Ancak konuşmasını ve mesajlarını Savunma Sanayi Başkanlığı Sanayileşme Daire Başkanı Sayın Murat Çizgel'in bizlere aktaracağını belirtmek isterim. Ana konuşmacımız Kale Grubu Başkan Vekili ve aynı zamanda Ege Serbest Bölgesi'nde yer alan Havacılık ve Uzay Kümelenmesi Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Osman Okyay konuşmasıyla zirvemize değer katacak. Kıymetli katılımcılar, Türkiye'nin yatırım hikayesi geleceğin stratejik sektörleri üzerinden yazılmalı. Savunma sanayinden yapay zekaya, yeşil dönüşümden ileri imalat teknolojilerine kadar uzanan bu vizyon, ülkemizin hem bölgesel hem de küresel ölçekte gücünü belirleyecektir. Zirvemizin iş dünyasına ilham vermesini ve sinerji yaratmasını diliyoruz. Sözlerime son verirken tüm konuşmacılarımıza, katılımcılarımıza ve elbette zirvemizin dördüncü kez gerçekleşmesini mümkün kılan tüm sponsorlarımıza teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sayın Sibel Zorlu'ya teşekkür ediyoruz. Ve şimdi de ESİAD Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Sayın Bülent Akgerman'ı davet etmek istiyorum sahneye.
Saygıdeğer milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, odalarımızın, federasyonumuzun, STK'larımızın değerli, çok değerli temsilcileri, zirvemizin değerli konuşmacıları, basınımızın kıymetli temsilcileri, değerli konuklar. Yüzyıllar boyunca ticaretin, üretimin ve yenilikçiliğin merkezi olmuş İzmir'de dördüncü kez bir araya gelmenin onurunu yaşıyoruz. ESİAD Yatırım Zirvesi artık bir fikir buluşması, bir vizyon sahnesi, bir gelecek arayışı haline gelmiştir. Her zirvede daha da olgunlaşan bu platform bize hem bugünü anlamak hem de yarına güvenle bakabilmek için eşsiz bir fırsat sunuyor.
Dünya belki de son yüzyılın en çalkantılı dönemlerinden geçiyor. Pandeminin yarattığı travmanın ardından küresel tedarik zincirlerinde kırılmalar, savaşların açtığı yaralar, iklim krizinin baskısı ve büyük güçler arasındaki teknoloji rekabeti. Hepsi aynı anda önümüzde. Bu tablo karamsarlık yaratsa da ben insanlığın yaratıcılığına ve dayanıklılığına güveniyorum. Çünkü tarihin öğrettiği bir şey varsa o da şudur: büyük krizler büyük dönüşümlerin habercisidir. Bugün küresel ekonominin kalbinde yeni bir denge arayışı var. Tedarik zincirleri yeniden kurgulanıyor, enerji güvenliği stratejilerin merkezinde yer alıyor, dijitalleşme artık bir tercih değil, varlık meselesi haline geliyor. Türkiye bu dalgaların tam ortasında yol almaya çalışıyor. Enflasyonla mücadelenin, finansal istikrar arayışının ve büyüme hedeflerinin kesiştiği bir noktadayız. Güçlü bir Türkiye için ancak güçlü bir ekonomi, inovasyon ve girişimcilik gerekir. İşte bu anlayışla ESİAD olarak şu soruya odaklanıyoruz. Türkiye nasıl daha rekabetçi olur? Nasıl daha çok yatırım çeker? Yatırım zirvemiz bu sorulara yanıt aradığımız ortak akıl platformudur. Bu yıl zirvemizin ana teması savunma ve havacılık sanayi. Bu sektörü yalnızca güvenlik meselesi olarak değil, teknoloji, mühendislik ve inovasyon alanı olarak da görmek gerekiyor. İnternetten küresel konumlama sistemi GPS'e kadar pek çok yenilik savunma araştırmalarından doğmuştur. Dolayısıyla bu alan güvenliğimizin yanı sıra ekonomik rekabet gücümüz ve yüksek katma değerli üretimimiz için de önemli bir zemin oluşturmaktadır. Havacılık ise insanların gökyüzüne uzanma tutkusunun sembolüdür. Uzay teknolojileri, uydu sistemleri, insansız hava araçları bugün dünyanın hem siyaset hem de ticaret dengelerini yeniden şekillendiriyor. Değerli katılımcılar, yatırım yalnızca para değildir. Bir fikre, bir ülkenin geleceğine duyulan inançtır. Sermaye, öngörülebilirliğe, hukukun üstünlüğüne, istikrara değer verir.
Türkiye'nin bu alanlarda atacağı her olumlu adım yatırım ortamımızı güçlendirecektir. Daha şeffaf, daha öngörülebilir bir ekonomi yönetimi hepimizin ortak paydasıdır. Çünkü yatırımın dili evrenseldir. Dünya hızla değişmeye devam ediyor. Yapay zekadan biyoteknolojiye, yeşil dönüşümden dijitalleşmeye kadar birçok alan yeni ufuklar açıyor. İş dünyasının rolü artık yalnızca üretmek değil, değerlerin, toplumsal barışın ve sürdürülebilirliğin de taşıyıcısı olmaktır. Eğer biz yüksek teknolojiye yatırım yapar, gençlerimizin hayallerini destekler ve hukukun üstünlüğünü güçlendirirsek Türkiye dünyada hak ettiği yere gelecektir. Hanımefendiler, beyefendiler, savunma ve havacılığa odaklanarak Türkiye'nin teknoloji ve küresel rekabet yolculuğuna yeni kilometre taşları ekliyoruz. İzmir'in tarih boyunca sahip olduğu yenilikçi ve evrensel vizyon bu yolculukta en büyük gücümüzdür. Bu düşüncelerle ESİAD'ın 4. Yatırım Zirvesi'nin ülkemize ve bölgemize faydalı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Açılış konuşmaları için değerli protokolümüze çok teşekkür ediyoruz.